Adıyaman'da kimliği belirsiz kişi veya kişiler tarafından bir evden iki cep telefonu ve bin beş yüz lira para çalındı. Alınan bilgiye göre olay öğleden sonra Bahçelievler Mahallesi'nde meydana geldi. Dört katlı bir evin birinci katında oturan Erdal Büyüktaş evine geldiğinde kapısının açık olduğunu gördü. Evin içerisine girdiğinde iki cep telefonu ve bin beş yüz lira parasının olmadığını fark etmesi üzerine durumu polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen polis ekipleri çevredeki araştırmalarının ardından olayı gerçekleştiren kişi veya kişilerin yakalanması için çalışma başlattı.